Kifozun aslında kelime anlamı kamburluk. Tabii ki hastalar bunu e, sırtındaki eğrilik, e, kozmetik olarak duruş bozukluğu şeklinde tarif etseler de biz bunu daha omurganın segmentlerine göre ayırıyoruz. Ancak en sık hastaların şikayet ettiği e, durum e, sırtımda belirginleşme var, e, eğri duruyorum, öne doğru eğilmiş duruyorum ve e, duruş bozukluğu olduğumu söylüyorlar şeklinde e, şikayetleri oluyor. E, hastaların tedavileri farklılık gösteriyor. Ancak e, ileri düzeyde e, kifozu yani eğriliği artmış hastalarda e, şikayetler artınca biz müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Kifozun müdahalesi e, cerrahi tedavisi olmakla birlikte ondan öncesindeki tedaviler de var. E, korseleme, sert rigid korseler dediğimiz, dik duruş korseleri dediğimiz korselerle hastanın bir miktar e, buna uyum sağlaması amaçlanır. E, sırt kaslarının kuvvetlendirmesi istenir ve sonrasındaki sürece bakılır. Bunlardan fayda görmeyen hastalarda cerrahi tedaviyle kifoz e, bir e, müdahaleyle düzeltilebilir. Onu tabii gidişata göre gözlemlemek esastır. Tüm hastalarımıza geçmiş olsun diliyorum.